Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Weedlands. Evet arkadaşlar, Weedlands klasik zamanında kazandığımız, bir kere de zortladığımız Ponzi oyunlara benzeyen, daha doğrusu zaten bir ay boyunca Ponzi olarak ilerleyecek bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Weedlands arkadaşlar, Official White Paper'ı şu anda önümüzde. Sizlere birkaç oyun içinden bir şeyler göstereceğim. Hatta şöyle bir müjde vereyim. Testnet'ine beraber gireceğiz oyunun. Arkadaşlar nasıl kurarız derseniz Binance Smart Chain ağında oyuna başlangıç olarak tabii ki B S C ağını MetaMask'inize eklemeniz gerekiyor. Weedlands'in sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. sıfır sıfır beş B N B ile oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Peki bu sıfır sıfır beş B N B ne kadar ediyor? Bakalım. U S D bazında bakarsak U S D T, aman yarabbim, şuraya bir girelim. Evet, on üç dolar. on üç buçuk dolara oyuna giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. on üç buçuk dolara oyuna giriş yaptıktan sonra size direkt beş tane flower pots'u veriyor. Yani flower ektiğiniz yeri, saksınızı veriyor. beş saksıyla başlıyorsunuz arkadaşlar ama burada tabii ki de tohum çeşitlerimiz var. Asıl detaylı olan şeyler burası. Baktığınız zaman şöyle bir aşağıya ineyim ben. Upgrade sistemimiz var her zamanki gibi arkadaşlar. Upgrade ettikçe plotlarınız açılacak. Mesela ikinci upgrade'e level ikiye geçerken yedi plot, yani yediye geçiyoruz. beşlik yedi oluyoruz. Böyle böyle artıyor arkadaşlar ve şurada gördüğünüz gibi high level'ı gördüğünüzde full level bu şekilde bir tarlamız oluyor. Dördüncü level tarla arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabii ki bu süreçte ışıklandırmanızı da upgrade diyorsunuz vesaire vesaire. Bir ton upgrade'iniz var. Pardon, çok özür dilerim. Level beş var. Level beşte beş bin V L S istiyor. on sekiz tane plotunuz oluyor. yedi strain oluyor. Şimdi şöyle bir bakalım. In-game shop'umuz var arkadaşlar. In-game shop'ta da medium flower pots otuz beş V L S, X large flower pots yüz V L S. Tabii ki bunların şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Eğer büyük alırsanız, yani saksınızı büyük alırsanız yüzde yirmi mesela. Eğer X large flower pots alırsanız yüzde yirmilik bir increase, harvest increase veriyor size. Bu nedir? Daha fazla biçebiliyorsunuz şeylerden, ektiğiniz bitkilerden arkadaşlar. Burada Professional L E D Panel var, Luxury L E D Panel var ve daha fazlası gelecek. Yani oyun içerisinde de bir alsat işlemleri dönecek. Burada da hızını arttırıyor arkadaşlar bu ışıklandırma seviyeniz. Şöyle bir shop'ı içeride görmek isterseniz işte burası paneller, ışıklandırma, şunlar da normal flower pots'lar arkadaşlar. What should I do offer diyor arkadaşlar. Burada önemli olan şey aslında diyor yaptığınız hareketlerle growing'inizi, yani yaptığınız hareketlerle kazancınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. R O I olarak bahsedersek eğer, Eagle Eye olarak bahsedersek benim inancım eğer oyunda bir sorun olmazsa, ki yüz yüze görüşme yaptık. Birazdan onu da göstereceğim sizlere. Yüz yüze görüşmeyi yaptık. sıfır nokta kırk cent civarından çıkacak. sıfır nokta kırk sıfır beş cent civarından çıkacak token'ı. Pazar günü çıkıyor. Yani yarın çıkıyor arkadaşlar. Yarın bunu aldığınız zaman R O I'nin bir gün olacağını düşünüyorum ben. Hatta bir gün bile değil, daha da kısa bir süre. Evet, şöyle bir bakalım. Weedlands Strain Guide. Şimdi Strain Guide'da da arkadaşlar bu nedir derseniz her Bitkinin ayrı tohumu var. Skunk diye bir bitki varmış. İşte Super Skunk var. Jamaican Pearl var. İşte Northern Lights var gibi gibi böyle özellikli ne diyeyim şeylerimiz var. Yani seedlerimiz var arkadaşlar. Bu seedler bazı özellikleri var. Bu özellikleri okuyamıyorum çünkü oyun e, narkoz gibi düşünebilirsiniz. Bu özelliklere gerek yok okumama. Ama yani biz bir kazancına bakalım arkadaşlar. Mesela on şurada neymiş? Master Cash var. Master Cash'ı on V L S'ye alıyorsunuz. Harvest'ta da yirmi beş ile otuz beş arası veriyor. Bir günlük bir growing time'ı var. İşte Big Bud var arkadaşlar. otuza alıyorsunuz. doksan ile yüz yirmi arası veriyor. üç günlük bir growing time'ı var. İşte Jack Herer. Bunları artık en güzel şekilde biz R O I'sini hesaplar. E, zaten oynarız. Sizlere de söyleriz. Ama burada önemli olan şey arkadaşlar enflasyon olayı. Oyuna enflasyon ekliyorlar. Bu enflasyon ne derseniz bir ay sonra da iki ay sonra da insanların oyuna girişinden korkmamasını sağlamak için bunu yaplarını söylüyorlar. Bir ay boyunca ben projenin sahibiyle görüştüm. Bir ay boyunca evet Ponzi olarak ilerleyeceğiz ama bir ayın sonunda farklı bir şey gelecek. Farklı bir white paper gösterdi bana, öyle diyeyim size. O white paper'ın gelişinden itibaren coin tamamen stabilize olacak ve bu enflasyon olayıyla beraber insanlar oyunda yeni yeni e, tarlalar açmaya korkmayacaklar. Çünkü arkadaşlar mesela yeni hesaplar level birden başlıyor. İşte enflasyon level'ı birden başlıyor. Sonra iki oluyor kırk sekiz saat sonra. üç olması için işte yüz altmış sekiz saat var. dört oluyor ve en son final stage of inflation, yani son stage oluyor. Tabii ki de dördüncü level'a geldikten sonra enflasyon seviyemiz yeni hesap açmak çok çok mantıklı oluyor veya yeni hesap açanların kazancı eski hesaplardan çok daha fazla oluyor. Böyle bir şey eklemişler. Bununla da yeni hesap açmayı hani korkan insanlar için herkesin yeni hesap açması gerekiyor kafasıyla ilerlemişler. Tokenomics kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar şu anda şurada inflation page'i göstermiş. Orayı görebilirsiniz diyor. Enflasyon level'ınıza bağlı olarak arkadaşlar token'ınız, işte withdraw'unuz vesaireniz. Withdraw'da bu arada sıkıntı yok. İstediğiniz kadar satıp istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir sorun var. İlk üç gün kilitli kalacak token'ımız dediler bana. İlk üç gün boyunca arkadaşlar token'lar kilitli. E, alınan token'lar. Bu yüzden burada risk size düşüyor aslında. Bunu şimdiden uyarıyorum. E, kimse geçip de bir şey yaşanırsa vesaire, kötü bir senaryo gerçekleşirse ben kimseyi zorlamıyorum. Ben burada size tanıtım yapıyorum. üç gün boyunca tokenları kilitli kalacak arkadaşlar. Alınan tokenlar oyun içerisinde kullanılabilecek. üç gün sonrasında satışlar başlayacak. Takım hakkında şöyle bir gelirsek. Ha, tokenomikte de bu arada ne kadar üretilirse o kadar kafasıyla ilerleyen bir tokenomimiz var arkadaşlar. İşte yüzde onunu şöyle bir göstereyim. yüz milyon tane maksimum supply'leri var. Şu anda mintlenecek olan dört yüz elli bin token. yüzde sekseni liquidity'ye, yüzde onu marketinge, yüzde dokuz nokta altısı gelecek projelere ve sıfır nokta dördü takıma ayrılmış ve locked şekilde duruyor arkadaşlar. Bir yıllık locked şekilde duruyor. Burada da nasıl çalıştığıyla alakalı bahsetmiş. Takıma gelirsek arkadaşlar ben bu takımdan Nerede bizim agamız? Yani bu, bu tiplerden hatırlamıyorum ama ben kendi tipini gördüm. Birazdan da sizlere açacağım. Linklerini de burada görebilirsiniz. Videonun altında da bu linklere ulaşabilirsiniz zaten arkadaşlar. Şimdi bu Win Life Stars diye bir gördüğünüz gibi farklı bir dalgası var. Bu Win Life Stars'ı da artık kendiniz araştırırsınız. Niye bunu buraya koymuş, bana koymayacağım demişti. Kendileri de retweet etmişler. Keyifleri bilir. Bir ay sonrasında gelecek projeyle alakalı bir trick diyebilirim sizlere. Şimdi geçelim kim oldukları. Arkadaşlar şöyle bir ben face to face meetingimizden ben size bir e, kısım göstereyim. Bu Tiva. Bu arada nereden almışım yani gerçekten. Herif şöyle duruyor. Burnunu oymuyordu bu arada arkadaşlar. Face to face meeting istedim. Hiçbir şekilde böyle oyunları face to face meeting olmadan kabul etmeyeceğimi daha önceden bahsetmiştim. Face to face meetingimizi yaptık. Hatta ve hatta yarın, yani pazar günü arkadaşlar, oyun açıldıktan sonra pazartesi günü Ask Me Anything düzenleyebiliriz beraber dedi. Ben de tabii ki dedim, seve seve düzenleriz. Evet arkadaşlar, Weedlands bu şekilde bir oyun. Testnet'ine giriş yapamadık şu anda ama giriş yapabilirsem ilerleyen saatlerde videoya ek olarak gelebilir. Yani şu anda canlı yayındayız zaten. Canlı yayındakiler videodan izleyebilirler. Belki testnet'e bağlanabilirsek, sorunu çözebilirsek. Ama Weedlands yarın açılıyor arkadaşlar. Şöyle bir Discord'larına bakalım Weedlands'in. Bu arada buraya Hi from Mekoverse yazan herkesin ismini topluyoruz yine YouTube yorumlarında ve tabii ki de bu yaptığımız şeyler baskınlarda yazan herkesi bir kere daha yazacağız çekilişlerde. iki x üç x olacak. Arkadaşlar official date'e baktığınız zaman Sunday, yani pazar günü ayın on ikisinde, on iki Haziran'da sekiz P M U T C, yani bizde sekiz, dokuz, on, on birde açılıyor. Muhtemelen yarın ben on birde yayında olurum. Yayın saati değişirim birkaç kardeşimle. on birde oyunun açılışında biz de yayındayız arkadaşlar. Coin'in satışı sıfır kırk sıfır beş sıfır nokta dört avro olarak açılacaktı diye biliyorum. Ama yarın göreceğiz. Daha net her şeyini göreceğiz. Coin arkadaşlar şöyle bir dakika. Burada da invite event'ı varmış bu arada. Bunu açıkladılar mı daha bilmiyorum ama birinci olana sıfır beş B N B veriyorlarmış. Haberiniz olsun. Ben de buradan bakıyorum sizlerle beraber. Arkadaşlar oyun pazar günü açılıyor. Şöyle bir oyunun trailerını gösterebilirim. Testnet'e dediğim gibi ben bağlanırsam testnet'e zaten ben de kendim oynayarak göstereceğim size. Burası testnet. Oyun bundan çok daha iyi bu arada. Ben oyuna baktım. Şöyle bir B N B'nizi ödüyorsunuz, işte on dört dolarlık giriyorsunuz falan. Buradan işte token alıyorsunuz. Token'la beraber seed'leri akıyorsunuz falan filan. Oradan upgrade'iniz falan derken arkadaşlar bombalamasyon bir oyun geliyor. Fakat tekrar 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 söylüyorum. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır. Eğer giriyorsan bu riski göze almışsın demektir. Evet, takımla görüştüm ben ama yine de ne olacağını bilemeyiz. Evet, e, Ask Me Anything düzenleyeceğiz ama yine de ne olacağını bilemeyiz. O yüzden herkes kendi riskini alarak girsin. Gelecekte bana aynı G M M'de yaşandığı gibi veya Oil'de, Narcos'da yaşandığı gibi Mekoverse sen, sen yüzünden girdik, senin ben alanı falan diye gelmesin kimse bana. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır. Kendinize çok iyi bakın. Weedlands'de ileride karşınızdayız. Bay bay.
Girls with their nails done now. Girls with their nails done.